Gün kullanmak gerekiyor.
He. Kullanmak gerekiyor.
Abo, vallahi şeyi de süzdüm.
Evet, şimdi bakıyoruz.
İşte bakın.
Oo, mis gibi de kokuyor.
Çok kibar oldu.
Şifa kaynıyor. Ha, sık sık sık.
Bastır bastır.
Böyle suyunu,
Saça sürecekler bunu.
evet, attan süzekten çıkıyor bu. Saça sürülecek. İçilme ile alakalı değil. İçmeyeceksiniz. Saç kıranı, saç dökülmesine %100 faydalı. Teyzemiz kendi torunu üzerinde hani saçları döküldüğü için
Yaptım denesinler.
derideki kabuklanmaya falan işte bunlara faydası olduğunu kullanınca herkes görecek. Malzemelerini videonun başında söyledik. Malzeme sarımsak, soğan kabuğuyla beraber atılacak. Sarımsak soyulacak. Soğan da kabuğuyla beraber. Kabuğunda da ayrı bir şifa söz konusu. Sonra limonu da aynı şekilde, bir saniye, limon da kabuğuyla beraber atılacak ama tüm değil.
Limon da kabuğuyla aynı.
Limon 2, 3, 5 parçaya ayrılabilir.
Limon dörde bölünecek, koyulacak. Soğan dörde bölünecek, kaynayacak. Zeytinyağı.
Sonra da kaynayacak bir saat boyunca. Soğuduktan sonra da böyle yapıyorsunuz. Yani biraz emek var yani 2,5 saat sürdü bu olaya. Bunu çekmek, atmak, yapmak. Bunu ben kendi saçıma süreceğim. Kimseye vermem ha.
Verme. Sen kendin de dene.
Benim de saçım kelmel
Ya kıramadıklarına da vereceksin işte.
Aslında
kelmel değilim de ana. Gene de saç şöyle yani arada bir dökülüyor.
hepsine de faydası olur değil mi? Bastır üstüne bastır. Ha.
Aha. Şifa kaldıralım şimdi. İşte bunun suyu. Evet. Bu değil mi şimdi ilaç çıktı. Şimdi bir de ince süt üzerinden geçecek değil mi?
İlacını yap.
Hiç gereği yok.
Hiç gerek yok.
Çünkü
Yok mu?
Hı?
kaymak gibi oldu evet.
Yok yok, ilaç oldu işte bu.
Yok yok yok.
Oo.
Resmen ilaç.
Zaten sıkılmış bu.
Ha.
Bunu kafaya süreceğiz. Keşke yine bir süzmeyek mi yani?
Yok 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 yok.
Süzülmez.
Size gerek yok.
Böyle kullanacak yani değil mi?
Evet.
Şimdi bu tamamen
Süzülürse
Baksana. Ha.
2,5 saatliğin emeği.
Allah çok kibar oldu.
bu ilaç oldu şu. Aha şuna da koyak. Şurada bir ilaç kutusu vardı.
Tamam. Videoyu sonlandırıyoruz.
Şimdi nereye gitti?
Öyle bir şey.
Hatice teyzemizin, Asiye teyzemizin eline sağlık diyoruz. Bunu ben alacağım.
Kullanana şifa olsun.
Kelleme süreceğim ben bunu.
Bundan azıcık da dayağı alacağım ben.
Ben de zaferime saklayayım.
Adamın eline yapsın sarıyor.
Bu yavrum
Tamam.
Acı
helletten canım.
Yani dayıma mı anlamadım.
yedirmeyeceğim ya da dayıma.
O kel gerçi değil mi?
Kelliyle değil kelliyle.
<laughs> Ne?
Ellerinde.
Elleri kaşıntıya da mı iyi geliyor? Ha, kaşıntıya da iyi geliyormuş.
Saç kıranla faydası olur.
Videoyu burada sonlandırıyoruz. Bir el salla bakayım.
Sonlandır. Hadi güle güle, Allah'a emanet olun.
Takipçiler bunu izleyecek.